Kıymetli dostlar, herkese merhabalar. Kıymetli eğitmen, öğretmen arkadaşlarım, eğitimle uğraşan insanlar yine aynı zamanda yine öğrencilerim, kıymetli büyüklerim. Öğrencilerimizin içerisinde büyüklerimiz de var, küçüklerimiz de var. Hep herkese sevgiler, selamlar. Tabii bu videoya aslında böyle eğitimciler, öğretmen arkadaşlarım diye başladım ama elbette sadece yani eğitim derken, öğretmenlik derken efendim matematiği, Türkçesi, İngilizcesi, Almancası, kimyası, fiziği gibi sadece hani tabiri caizse müfredatta karşımıza çıkan, sadece müfredatta muhatabını görebildiğimiz öğretmen olarak sadece değil, hepsine saygımız sonsuz. Her alanda olduğu gibi evet bu alanda da elbette sıkıntılı, elbette e, sorunlu tipler haberlerde görebiliyoruz, karşımıza çıkabiliyor elbette. Ve bunlar e, ayıklanmalıdır zaten. Bunlar elbette e, muhatabımız bile değildir. Bu kişiler dışında da yine hayat eğitmenlerimiz, hayat rehberlerimiz, hayat öğretmenlerimiz de vardır. Emin olun e, esasında en önemli şey belki de budur yani. E, tabii bir e, ülkemizde olan ve aynı zamanda e, genel hatlarıyla aslında dünya e, çerçevesinde baktığımız zaman bir eğitmen nasıl olmalı diye aslında böyle bir üç madde özelinde aslında e, açıklama yapmak istiyorum. Bir, eğitmen e, öngörülü olmalı, e, öngörü sahibi, e, geleceğe yönelik e, doğru kararlar atabilmeli. Yani bir eğitimci e, eğitimini ele aldığı kişinin geleceğini düşünerek hareket etmeli. O an e, ki maddi kaygıyla veya manevi kaygıyla o an hareket etmeli. O kişiye ben ne katabilirim, nasıl katabilirim, ben bu kişiye şöyle davranırsam e, nasıl olur, böyle davranırsam nasıl olur e, gibi herkese karşı e, bu şekilde öngörü sahibi bir şekilde hareket etmeli ki geleceğine yönelik, ki eğitmen de budur aslında, geleceğimizi eğitmektir. İkincisi e, maalesef yine azalmakta saygınlık. Hem burada eğitmenlere, öğretmenlere, e, akademisyenlere hem de onların ifade ederkenki saygınlığı yine çok önemli. Yani bir şeyi ifade ederkenki o üslup, tarz, ifade Bir akademisyenin mütevaziliği, bir öğretmenin mütevaziliği ilmin derinliğini gösterir. Eğer mütevazilik yoksa da zaten orada ilim de yoktur. Bizim bir hocamız vardı. Daha doğrusu benim arkadaşımdı ama hoca derdik tabii. Mâ fî ilim derdi. Burada ilim yok <laughs> derdi. İkincisi saygınlık. Ee, üslup bu. Üçüncüsü ise yine aslında hepsini kapsayan farkındalık. Evet, bir eğitmen bir kere farkında olmalı. Neyin farkında olmalı? Önce kendisinin farkında olmalı. Önce kendisini eğitebilmesi gerektiğinin farkında olmalı. Her an her şeye hazır olmalı. Tabii buradaki kastettiğim şey şu. Her an gelişmelere, değişmelere efendim hazır olmalı. Teknolojiye ayak uydurabilmeli. E, ve bunlarla ilgili aslında e, güncel çözümler üretebilmeli. Geçmişe saplanıp kalmamalı e, diyebiliriz. Naçizane bunlar benim öngörülerim tabii ki. Eksiklerimiz, yanlışlarımız veya artılar eklemek isterseniz e, varsa tabii ki ekleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, muhabbetle kalın.